Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakkaldan mal mal şeyler aldım. Onları açıyoruz. Böyle. Bir tane toy box'umuz var. Bunu açacağız. En büyük olanını aldım. Bu bir ihtimalle çıkmayacak. Kendim bir arkadaşlar, kendim evde böyle bir şey yaptım. Süt koydum. Sütün içine sonra dondu bu. Yarım saat şunun kapağını çıkartmasıyla uğraştım. Sonra çıktı, tamam mı? Üstüne birazcık da böyle dondurduktan sonra şeker ekledim. Toz şeker. Çok güzel oldu. Evet, şimdi bir de böyle bir şey aldım. Dur bir dakika. Bir tane şöyle pofuduk slime yazıyor ama inşallah pofuduktur arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatayım da. Ve düşüyor. Düştü. Neyse arkadaşlar, hemen açacağım. İlk heyecanınız biraz gitsin diye bununla başlayacağım. Bu ne? Kapağı yapışmış. Şaka mı? İnşallah düşündüğüm gibi olur. Bu ne ya? Beklediğim gibi slime gelmedi ama. İçine poşet kalmış. İnanmıyorum. Ama güzel. Bizim eski bakkaldan daha iyi. Bizim eski bakkal bunları hiç dondurmuyordu. Eline yapışıyordu. Biz suyla bile mi zar zor çıkardık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bu arada kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dakika. Alıyorsunuz değil mi sesi? Neyse. Bunları çöpe atacağım çünkü poşet kalmış bildiğin. Şuna bakar mısınız ya? Daha da burada var. Şu kapağına bakın. Bakkaldaki her şey adi arkadaşlar. Dandik. Arkadaşlar güzel ama. Böyle. Slime. Tablet şarjda. Ben ona da var. Güzel. Şunları çıkartacağım. Çöpe atacağım bunları. İstediğiniz yere yapışmıyor arkadaşlar. Yani elinize falan yapışmıyor demek anlamında. Hemen buna geçelim. Toy Box'u çok merak ediyorum. Hadi o zaman açalım. Bu arada arkadaşlar inanmıyorum. Bunu da az önce fark ettim. Şuna bakar mısınız? Bu battaniyenin şeyi.
Neyse arkadaşlar, o zaman açalım. Evet. Bunu da merak ediyorum. Ama nasıl, nerede, ne zaman açacağım? Uçtu. İnşallah mıknatıs gelir Allah'ım. Ay mıknatıs nereden çıktı? Hesap makinesi veya ses kaydı gelir. Hesap makinesi değil de ses kaydı gelse o zaman daha çok sevinirim. İlk bunu açacağım. Gene aynı sakızlardan alıyorum. Eskiden satılan o muzlu sakızlardan. Çok sevmedim. Bu dövme değilmiş. Ama dövme sandım. Dövme olsaydı ne güzel olmaz mıydı bir sürü. Evet, bir fareyle balık mı onlar? Her neyse işte. Hazır mısınız? Önce siz bakın, tamam mı içine? Öyle açayım be. Şu paketi bir çıkartayım. Tamam. İlk siz bakın arkadaşlar. Merak ettim. Bileklik mi yani? Çıka çıka bileklik mi çıktı? Bir de sarı çıkmış ya. Ama ben Beşiktaşlıyım. Neyse artık yapacak bir şey yok. Çıkmıyor. Hı. Dünyanın en mal bir şeyi. Bunlar niye renksiz? Galiba biz bunları boyayacağız. Kendimiz boyayacağız galiba. Benim anlamadığım, bunları nasıl takacağız? Böyle mi takılıyor bunlar? Nasıl takılıyor? Ha, böyle takılıyormuş arkadaşlar. Böyle takılıyormuş, tamam. Bir dahaki videoda hoşçakalın.